Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şeyler diyeceğiz işte. Şimdi ilk olarak şuna giriyoruz. Girelim.
Ay.
Oy, sehpaya düştüm. Neyse arkadaşlar, bir şey yok, sehpaya düştüm.
Yaptın mı?
Sonra şuraya şunu yazacaksınız.
Çalışmalara başladı.
Şunu yazacaksınız arkadaşlar. Sonra şuna basın. Sonra buna bas. Buna ay. Şuna basın. İki tane diyeceğiz.
Ulan Aliye.
Yükleye basın. Siz bunlara bakmayın arkadaşlar.
Kimle konuşuyorsun?
Bir de çekiyorum.
Video çekerek konuşuruz.
Ha, video mu çekiyorsun? Ay senin videon.
Evet, video çekince konuşur öyle boş boş çekilmez.
Boş boş çekilmez bu. Baksana bir de be ya. Öldürecek beni.
Sonra buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Bunu silin, bu modu silin.
Şu biliyorsun şeyde dersinde 10 tane yanlış yapıyor.
Evet. Sonra tekrar buna basın.
Ya çok oldu.
Ne zaman ders? Ne daha?
Okulistik.
Biz de olduk ama bizim de daha az yanlış yapması gerekiyordu.
Normalde bir yanlış yapıyoruz.
Al şekerci. Kız ne yaptın sen? Manyak mısın? Bana niye koyuyorsun?
Aa olsun.
Elif çatlak mısın?
Olmaz öyle.
Çatlak mısın? <laughs>
Dur be ya, geliyor mu şey için?
Ne?
Gideceğim diyor ya hemen.
Ha, ben gideceğim
Buradan da
Seni
demedim.
iki tane
dedi 11'de gidecek o.
Skins for Minecraft
Dedim niye bu kadar şey koyuyorsun?
Hayır bir şey dedim telefona
PE indirin
Kaç önümden?
sanki şey yaparken gideceğim mi dedim bir şey dedi.
arkadaşlar. Sonra yükleye basın.
Hayır buradayım.
Hayır be.
Bakın böyle fotoğraflar var.
Aa diyor bizimkisi de diyorum çok yanlış yaptı olamaz.
Karakter yapabiliyorsunuz. Yükleye basın.
Okulistikten diyor şey yapmış diyor.
Ha,
Diyorum
Evet.
65 soru da 10 yanlışı var.
Kaç?
65 soruymuş o.
Anne sen yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı sana? Kurabiye mi getireyim?
Kitapçık gibi bir şey diyor ya öyle.
Sonra şunu izleyin.
Ay evet ya.
Ben sadece kurabiye yersem kan yiyeceğim.
65 toplamında. Bizim toplamında 10 soru.
Yarı böl kurabiye istersen.
Yanlış.
Dur.
İyi.
Şunu indirin arkadaşlar.
Gene iyi. Ya öğretmen dedi ben daha fazla bekliyorum hani Aliye'den dedi.
Ay ikimiz mi yarı bölelim? Neden?
Bunu yükleye basın.
Ama sen bilirsin istersen şey yap. Tamam tamam hadi.
Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı.
Yap yap. Börek.
Hep kolay şeyler.
Kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Börek. Bak bak bunu çok büyük sarmış annem ondan böldü.
Bye.
Sarıyor.
Yo ya dedim böyle şey yaparız yani ortadan bölünür dedim onlar yani.
Aynen aynen.
Aha. Öyle yapayım dedim Gül.